Hastayı acile götürün. Orada ilk müdahale yapılsın, tamam. Sonra hemen ameliyathane. Hadi.
Kaldırıyoruz Ali Bey, hazır mıyız?
Çabuk, çabuk. Tamam hadi, hadi çabuk. Geçin, geçin. Yavaş ama dikkatli. Tamam dikkatli.
Çabuk.
Yavaş, yavaş ama yavaş. Yavaş, yavaş. Dikkat edin, dikkat edin. Dikkat, yavaş.
Ali! Ali!
Geldim. Hemorajin serbest kaldı. Kardiyak areste giriyor. Bize çok kızacaklar Doruk. Bize çok kızacaklar. Bu işlemi hocalarımızın gözetiminde steril bir ortamda yapmamız lazım.
Ama hayal kırıklığına uğratıyorsun beni kardeşim, çek. Bırakalım da ölsün mü o adam?
Çok riskli, çok riskli. Eğer, eğer bir milim bile kayarsan...
Aort yırtılır, direkt mort. Korkma, çok yaptım ben bunlardan.
Nerede?
Ordu'da. Diyaliz kateterinin tam altı santim yukarısından giriyorum. Tam altı santim. Evet, içerideyim. Tamam. Bırakabilirsin kompresyonu. Oğlum çok iyiyim ben ya. Nabzı zayıf ama var.
Kanama durdu, kanama durdu, kanama durdu, kanama durdu.
Papağanım benim. Şakı tabii. Durdu. Alabiliriz hastayı.
Hadi, hadi çabuk, çabuk dikkatli. Bir, iki, üç. Yavaş, tamam.
Bir öğrenin bakalım. Hamile doktor var mıymış hastanede? Kimlik tespiti lazım. Birisi fena yanmış.
Doruk, sen hastalarımızı ameliyathaneye götür, ilk müdahale yapın. Ben geleceğim, benim bir işim var.
Sen nereye?
Benim Nazlı'yı bulmam lazım, tamam Nazlı'yı bulmam lazım.
İyi tamam uç.
Nasıl uçayım, uçmak ne?
İyi başlangıç Doruk. Gittiğin yere uğur getiriyorsun.